Herkese merhabalar, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkten oluşan güzel bir bebek battaniyesi anlatacağım arkadaşlar. Tabii sizler bu modeli dilerseniz birçok alanda da değerlendirebilirsiniz. Hemen şöyle ipimi de göstermek istiyorum. Anti peeling özelliğine sahip bebek ipleriyle oldukça güzel bir sonuç elde ederiz. İstediğiniz markaları kullanabilirsiniz. Tığ numaram ise 4 numara, yani 2,5 milimetre arkadaşlar. Hemen model anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen zincir yapımıyla başlayalım. Bu modeli dediğim gibi bir bebek battaniyesi olarak anlatacağım ama sizler istediğiniz şekilde başka örgülerinizde de değerlendirebilirsiniz. Zincir yapımıyla başlıyoruz. Modelimizin ilerleyen sıralarında kastırma yapmaması için buradaki zincirlerimizi çok sıkı yapmayalım arkadaşlar. Modeli kurdukça kastırmasın. Zincir sayımızı 3 ve 3'ün katları şeklinde ayarlayabiliriz. Eğer zincirleri saymak istemezseniz istediğiniz uzunlukta zincirlerinizi yapın. Metre ile ölçün. Diyelim 100 çarpı 100 yapacaksınız. 100 santimden biraz fazla yapıp daha sonra modeli kurduktan sonra 3 ve 3'ün katları şeklinde fazla gelen zinciri de kesersiniz. Ben şimdi bir miktar zincirlerimi uzatıp geleyim arkadaşlar. Evet, ben bir miktar zincir daha yaptım. Fazla büyük anlatmayacağım. Ufak bir model anlatacağım için benim için yeterli. Sizler dilediğiniz genişlikte başlayabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızdaki kurulum önemli arkadaşlar. Burada 3 ve 3'ün katları şeklinde trabzanlar yapacağız. Bunun için üstüne alıyorum ve geriye dönük 1, 2, 3, 4. zincire batarak 3 adımda çıkacağız. Önce bir tane, sonra iki tane ve daha sonra iki tane şeklinde üçlü trabzan yapacağız. Ve bu baştaki zinciri de bir kabul edeceğiz. Şimdi ikinciyi yapmış olduk. Bu şekilde sayalım. Sıradaki zincir yuvasına önce bir tane, sonra iki tane çıktım. En sonunda 3, iki tane daha çıktım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Üstüne aldım. Sıradaki ilmeğe geçtim, zincire. Önce bir tane, sonra iki tane çıktım ve en son iki tane çıktım. Üçlü trabzanımı yaptım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 oldu. Devam ediyorum. 1, 2, 3 adımda çıkıyorum. Üstüne aldım.
Yavaş yapıyorum göstermek adına. Önce bir tane, sonra 2 ve daha sonra 2 şeklinde trabzanlarımızı yapacağız. Ben bir miktar trabzanlarımı yapıp tekrar geleyim. O şekilde tekrar devam edelim. Evet, ben trabzanlarımı ayarladım. 27 tane yaptım arkadaşlar. 3'ün katları olduğu için şöyle sayalım hemen sizlerle. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. de bu arkadaşlar baştaki zincirimiz. 27 tane zincirimizi yaptık. Trabzanımızı pardon. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Üst sıraya geçerken burada fazla zinciriniz kalabilir. Hiç sorun değil. Dediğim gibi ben saymaksızın yapmıştım. Onu da göstereyim fazla zincirinizi nasıl yapacağımızı. Şuradan kesebilirsiniz. Daha sonra buradan kilitlersiniz. Kenar yaparken de o kaybolacaktır. Hiç sorun değil. Önemli olan burada 3 ve katları şeklinde trabzanla başlamış olmamız. Şimdi burada 1, 2 tane zincir yapıp ters çeviriyorum ve modelimi artık yapmaya başlayacağım desenimi. Burada ilk başta kendi zincirimin dibindeki boşluğa batıp bir sık iğne yapıyorum. İki zincirimi buraya sık iğne ile sabitledim. Yanındakine de bir sık iğne daha yaptım. Şu an iki tane sık iğnemiz oldu. Daha sonra üstüne 1, 2, 2 kere sardım tığımı ve hemen üçüncü olan trabzanın tepesine battım, çıkarttım. Burada 4 adımda çıkacağız. Önce bir taneyi çıkartacağım. Yavaş yapıyorum. Sonrasında 2 tane, tekrar 2 tane ve en son 2 tane ilmeğimi toplayarak 4 kere de çıktığım trabzanımı yaptım. Buradaki trabzanı yaptıktan sonra dörtlü üstüne almadan hemen yanındaki sıradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra ikinci sık iğnemi yapıyorum ve ilmeğimi burada tekrar üstüne dolayarak aynı dörtlü trabzanın işlemini yapıyorum. Sıradaki yere geldim. Bakın burada da önce bir tane, Daha sonra 2 tane çıkacağım. Tekrar 2 tane şöyle ve son olarak 2 tane çıktım ve bunu hemen sıradaki trabzanın tepesine batarak bir sık iğne ile sabitledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Şöyle göstereyim. Böyle küçük popcornlarımız oluşuyor. Devam edelim. Üstüne bir, iki kere alıyorum. Hemen sıradaki zincire battım. Şöyle açarak yapmak istiyorum görmeniz için. Önce bir taneden çıkacağız. Bakın şöyle. 1, daha sonra 2, tekrar 2 ve en son 2 şeklinde 4 adımda çıktığım trabzanımı yaptım. Bir sonraki trabzanın tepesine 1, 2 sık iğne yan yana üstüne aldım. Devam ediyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde hemen yanındaki trabzanın tepesine sık iğne, bir yana sık iğne. Devam edelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. 2 tane sık iğne, bir tane popcorn. 1, 2 tane sık iğne. Tekrar üstüne aldım. Sizler battaniyenizin boyutuna göre bu şekilde devam edeceksiniz. Sonuna kadar bu işlemi yapacağız. Daha sonra bakın en sona geldim. 1 ve en sondaki bu noktaya da ikinci sık iğnemi yaptım ve sona kadar modelimi tamamlamış oldum. Şöyle çevirdiğimde hep popcornlarım böyle minik minik oluştu. Oldukça kolay. Başta ve sonda iki tane sık iğne, aralarda ikişer sık iğne ve popcornlarımız oldu. Ben burada iki bir renk kullanmayı düşünüyorum. Yani ikinci bir renk ekleyeceğim. Sizler dilerseniz tek renkte devam edebilirsiniz. Ama iki renk yapmak isteyenler şimdi benim gibi ip yürütebilirler. Diğer ipimi alıyorum.
İp kopartmadan yapmayı göstermek istiyorum. Burada beyaz ipimi aldım ve buradaki ilmeğimin içinden geçirdim. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Burada eliniz sıkıysa 4 de yapabilirsiniz zincirinizi. 3 tane olduktan sonra çeviriyorum ve buradaki pembe ipim kalacak. Beyazla devam edeceğim. Bu sırada trabzan sırası yapacağız arkadaşlar. Renk değiştirme hep bu trabzan sırasına denk gelmeli. Yani bu popcornları bitirdikten sonraki sıralara bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben üstüne alıyorum ve hemen dibindeki bu hemen ilk önümüze gelen yuvaya üçlü trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 2 tane oldu. Üstüne aldım ve hemen önümdeki tekrar yuvaya üçlü trabzan, üstüne aldım. Üçüncüyü de bu popcorn'un tepesinde, bakın şöyle arkadan da göstereceğim. Popcorn'un tepesinde bir ilmek var. Buraya batıyorum. Yani ilk popcorn'un tepesine geldiğimde benim zincirle beraber 4 tane trabzanım oluştu. Şimdi devam edeceğim. Üstüne alıyorum. Sıradaki boşluğa hemen bir tane yaptım. İkinciyi yine araya yapıyorum. Üçüncüyü ise yine bu popcorn'un tepesindeki ilmeğe yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar burada da üçlü trabzanlarla bu sıramızı tamamlayacağız. Zaten yerleri kendini artık gösteriyor. Şöyle tutarak yapıyorum. İnşallah gözüküyordur. Üçüncü popcorn'un tepesine geliyor. Şurayı bir daha yapalım. Bu şekilde üçlü trabzanlar yaparak sona kadar ilerleyeceğiz. Ve buradakini de saydığımızda zincirimizle bir aşağı sırada biliyorsunuz ben 27 tane ile başlamıştım. Bu sıramda da 27 tane üçlü trabzanım olacak. Sıra sonuna kadar yapayım. Siz de başlangıç sayınızı esas alacaksınız. O sayıya eşit olacak. Şurada tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet, ben bu sırayı da tamamladım. Hemen şimdi sizlerle sayalım. Baştaki zinciri de sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. Aynı sayıma ulaştım. Baştaki zinciri saymayı unutmayın. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Burada iki tane zincir yapıyorum.
Ve ters çeviriyorum. Aslında model kendini tekrar ediyor artık ama bir üst sıraya pembeyi de geçirmeyi de göstermek istiyorum. İki tane zincir yaptıktan sonra buraya bir sık iğne yapıyorum. Yanına ikinci sık iğnem, üstüne aldım ve üçüncü trabzan yuvama aynı popcorn işlemini yapıyorum. Önce bir tane, daha sonra iki tane, daha sonra iki tane ve iki tane şeklinde 4 adımda çıktım. Bir sık iğne, yanına bir sık iğne, üstüne iki kere sardım. Aynı işlemi devam ettiriyorum. 1, 2, 2 ve 2. 2 tane de sık iğnemi yapıp hemen tersten göstermek istiyorum. Popcornlarımız nasıl gözüküyor? Bakın arkadaşlar, aynı hizada denk geldiler. Şöyle tutayım. Hem kolay hem de çok güzel duruyor. Ben bunu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. İki tane sık iğne bir popcorn şeklinde. Şu kısımda tekrar buluşalım. Pembe ipimizi de nasıl yukarı çıkartacağımızı gösterip geleyim. Evet, sona kadar yaptım. Devam ettim popcornları yapmaya ve sona geldim. Sonda ise bir sık iğnemi yaptım. İkinciyi de en sondaki kısma yapıyoruz. Burada bir diğer renge geçeceğiz. Bunu göstereceğim. Şimdi beyaz ipimi bıraktım. Ve üst kısma buradaki ilmeğin içinden kaydırdım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Sizler burada daha fazla yapabilirsiniz. Ben iki sırada bir ip değiştiriyorum ama daha uzun da yapabilirsiniz. Sadece popcornların bittiği ve trabzanların başladığı sıralarda renk değişikliği yapın. Ve bir üst sıraya da geçmiş oldum. Şöyle bakın, popcornlarımız da oluştu. Şimdi trabzan sıramız. Bir üst sıraya da ipi nasıl geçireceğimizi de anlattıktan sonra hemen devam edelim. Burada üçlü trabzan yapıyoruz. Zincirimizi bir saydık. Şu an üçüncüdeyim. 3 tane yaptım. Üstüne aldım ve dördüncü olanı bu popcorn'un tepesine yapıyorum. İlk başlangıcımız bu şekilde. Daha sonra üstüne aldım. Araya 1, 2 tane yapıyorum. Şurayı bir daha yapalım, yanlış oldu.
Ve üçüncüyü de yine popcorn'un tepesine. Ve bu şekilde başlangıç sayıma ulaştıktan sonra bir üst sırada da tekrar popcorn sırasını yapacağım. Sırayı tamamladıktan sonra döndüğümde popcornlarımızı yapacağız. Bu şekilde artacak. Modelimiz bundan ibaret. Ben nasıl gözüktüğünü göstermek adına bir miktar daha örüp sizlerin karşısına tekrar geleyim arkadaşlar. Evet, ben birkaç sıra daha yaptım. Nasıl gözüktüğünü sizlere gösterebilmek adına. Oldukça güzel oldu gerçekten. Böyle kabarcıklı popcorn bir battaniye oldu. Arka kısmını da göstermek istiyorum. Astar gerektirmeksizin yapabileceğiniz güzel bir çalışma. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Yine videomu Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda üst sıralarda olması adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin vermiş olduğunuz destekler sayesinde elle örgü eğitim videolarımın devamını getirebilirim. Şöyle görmeniz için de gösteriyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Kenar uygulaması için de videomun sonuna bırakacağım oynatma listelerime göz atarsanız memnun olurum. Hoşça kalın.